Öncelikle Ofisassist kasa uygulamasının kullanım özelliklerini birlikte inceleyelim. Daha sonra örnek kayıtlarımızı oluşturacağız. Kasa arama seçeneğiyle aradığınız kasa bilgilerine kolayca erişebilirsiniz. Yeni kasa butonuyla dilediğiniz kadar kasa ekleyebilirsiniz. Sil butonuyla ilgili kasa hesabını silebilirsiniz. Yenile butonuyla kasa bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Göster butonuyla ilgili kaydı adetleriyle görüntüleyebilirsiniz. Şimdi yeni bir kasa oluşturalım. Yeni kasa butonuna tıklayalım. İlgili kasa kodu otomatik oluşacaktır. Kasa adını yazdıktan sonra kasa açıklamasını, adresini, varsa özel kodu ve yetki kodunu, kullanım durumunu ayarladıktan sonra Kaydet butonuna, ardından Kapat butonuna tıklayalım. Daha sonra durum ve işlem sekmelerinden ilgili seçenekleri işaretleyebilirsiniz.